Bugün yirmi bir Mart Uluslararası Down Sendromu Farkındalık Günü münasebetiyle arkadaşlarımızla birlikte bucağımızdaki özel eğitim veren kurumlarımızı ziyaret gerçekleştiriyoruz. Bu anlamda e, bucağımızda faaliyet gösteren İsmail Şerife Sarı Rehabilitasyon Merkezimizi de ziyaret ettik. Kamuoyunda tabii bir takım yanlış bilgiler dolanıyor. Burayla ilgili biz belediye olarak elimizden gelen gayreti göstererek belediyemizi imar konusuyla ilgili sıkıntılarını meclisimizden geçirdik. Şimdi de yıkım aşamasında e, buraya ilerleyen zamanda yeni nesil, yeni formatta özel İsmail Sarı Rehabilitasyon Merkezi inşaatı için zaten gereken her şey yapıldı. Belediye kararlarını aldı. Bakanlığımız da bütçesine koydu, yatırım programına koydu. İnşallah iki bin yirmi dört senesinde İsmail Şerife Sarı Rehabilitasyon Merkezi'ni inşaatına başlayıp faaliyete geçirme, geçme noktasında çalışmalar sürüyor.